Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizde farz ve haram nedir? Nasıl anlaşılmalıdır? Öncelikle mükellef kavramını anlamaya çalışalım. Mükellef, dinin emir ve yasaklarıyla sorumlu olan kişi demektir. Dinin emir ve yasaklarıyla sorumlu olabilmek için şu üç temel şartı taşımak gerekiyor. Akıllı olmak, ergenlik çağına ulaşmış olmak ve Müslüman olmak. Bu üç şartı taşıdıktan sonra kişi dinin emir ve yasaklarına muhatap olur. Efali mükellefinin iki temel konusu olan farz ve haram konusu doğru anlaşılamadığında çok ciddi yanlışlar, hatalar içerisine düşülebiliyor. Farz, Allah'ın mükelleften yapılmasını kesin ve bağlayıcı tarzda istediği durumlardır. Bu ifadede altı çizilen, dikkat edilmesi gereken husus şurasıdır. Kesin ve bağlayıcı tarzda istenilen durumlar. Buradan şu sonuç çıkıyor. Allah bir şeyin yapılmasını kesin ve bağlayıcı bir tarzda istiyorsa mükellefin bunun aksini yapma hakkı yok demektir. Yani bu şu demek. Dinin en temel farzlarından birisi olan örneğin namaz. Allah 5 vakit namazın kılınmasını farz kılmıştır. Dolayısıyla bir kişi namaz kılma şartlarını, yani mükellefiyet şartlarını taşıdıktan sonra namazı zamanında ve usulünce kılmak durumundadır. Kişinin namaz kılmama hakkı ve yetkisi yok demektir. Buradan şöyle bir örnekle olayı daha da açmış olalım. Hak yaptığımızda veya söylediğimizde kanun koyucu tarafından eğer bir cezalandırmaya tabi tutulmuyorsak o sözü söyleme ve o davranışı yapma hakkımız var demektir. Örneğin kişinin çarşıda pazarda dolaşması, parkta bahçede oturması, işte trafikte kuralına uygun olarak araç sürmesi. Bunlar kişinin hakkıdır ve kanun koyucu tarafından cezalandırılmıyor.
Mesela kırmızı ışıkta durmak bir zorunluluktur trafik kuralı açısından. Eğer kırmızı ışıkta geçilirse kanun koyucu buna bir ceza tayin etmiştir. Kırmızı ışıkta kişi durmayıp geçerse bu hakkı olduğu için yaptığı anlamına gelmez. Çünkü hakkı olabilmesi için kanun koyucu tarafından cezalandırılmaması gerekiyor. Bu mesele dini konularda da böyledir. Eğer Allah bir söz söylenildiğinde veya bir davranış yapıldığında kişiyi cezalandırmıyorsa o sözü söyleme, o davranışı yapma hakkı vardır. Buradan haram konusunu biraz açarsak, haram da Allah'ın mükelleften yapılmamasını kesin ve bağlayıcı tarzda istediği durumlardır. Dolayısıyla Allah bir şeye haram dedi mi, mükellefin onun aksini yapma hakkı ve yetkisi yoktur. Çünkü birçok harama, dünyevi bazı haramlara, hem dünyevi hem uhrevi bazı haramlara uhrevi cezalar tayin edilmiştir. Dolayısıyla bir haramı işleme yetkisine mükellef sahip değildir. Çünkü hakkı olmuş olsaydı o zaman Allah onu cezalandırmaması gerekirdi. Bir kişi normal Kur'an okuduğu zaman Allah onu cezalandırıyor mu? Cezalandırmıyor. İbadet ettiği zaman usulünce cezalandırmıyor. Çünkü kişinin ibadet etmeye hakkı ve hürriyeti vardır. Ancak dinin farz kılınmış meselelerini ihlal durumunda kişi dünyevi ve uhrevi olarak cezaya tabi tutulduğu için, cezaya uğratılacağı için bir farzı terk etme hakkı yoktur. Bir haramı işleme yetkisi ve hakkı yoktur değerli dostlar. Kişi dinen zina yaptığında, içki içtiğinde, kumar oynadığında Allah dünyevi ve uhrevi olarak bu suçlara, bu günahlara bir takım cezalar tayin etmiştir. Ceza tayin ettiği için de buradan az önce ifade ettiğimiz gibi bu davranışların ve benzeri haramların işlenilme hakkı ve yetkisi yok demektir. Kişi namaz kılmıyor. Kişi oruç tutmuyor. Kişi Zina ediyor, içki içiyor, kumar oynuyor, gıybet ediyor, yalan söylüyor. Bu hakkı olduğu anlamına, yetkisi olduğu anlamına mı gelir? El cevap hayır. Özellikle vurgulamaya çalıştığımız nokta, farz olan meseleler, farz olan hususlar kesinlikle ve kesinlikle yerine getirilmek durumundadır. Terk edilme hakkı ve yetkisi yoktur. Haram olan meselelerde kesinlikle ve kesinlikle uzak durulması gereken konulardır. Haramların işlenilme hakkı ve yetkisi yoktur. Dolayısıyla kişi meseleyi bu şekilde anladığı, algıladığı ve uyguladığı zaman dünyevi ve uhrevi olarak dini açıdan herhangi bir sıkıntı yaşamayacaktır. Ancak doğru algılanamayan, doğru değerlendirilemeyen meseleler bazı kişiler için bir felaket nedeni, vesilesi olabiliyor. Özgürlük adına bir takım haramların işlenilmesi, bir takım farzların terki, hakkı ve yetkisi olmadığını kişi iyice bilmeli ve hayatında uygulamalıdır. Değerli dostlar, İnşallah bir sonraki sohbetimizde efal-i mükellefinin vacip, sünnet, mekruh gibi kavramlar üzerinde durmaya çalışacağız. Allah'a emanet olun.